Evet, humik asitle görmüş olduğunuz gibi nohut tohumumuzu tamamen kapladık. Nohutun rengini görüyorsunuz. Simsiyah oldu. Şimdi tohumumuzu tarlayla buluşturduğumuzda bu tohumlarımız bu kaplama sayesinde etrafındaki mineralleri rahat bir şekilde çözecek ve köklenmeyi hızlandıracak. Bundan dolayı da güçlü bir filizlenme göreceğiz. Ve arkasından üstünden yine dönüm başı iki litre humik asit takviyesi yaparak hem toprağın organik değerini yükselteceğiz, hem pH'ını düşüreceğiz, hem de bitki köklenmesini hızlandırarak aynı zamanda da gelişmeyi hızlandırmış olacağız. Bu sayede de meyve doluluk oranı harikulade olacak. Ve şimdi e, nohutun tohumunu gösterdik. Daha sonra da hasatta yine sizlerle beraber olacağız inşallah. Şimdiden bol, bereketli, kazançlı bir sene olması temennisiyle.